Görünüyor mu bir şey?
Vallahi.
Baretini gel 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 Özgür geri gel geri gel.
Baret bırakmıyor.
Geri gel kardeş. Yer değişelim senden bir. Bana bir müsaade et.
O demiri dedim onu.
O sende kalsın gel. Bir yerde yere gideceğim.
Ya söyledik bir tane search ya. Müdürüm dikkat edin.
En azından
Kafamı bir soksam arabanın içini göreceğim ha.
Tamam da ama işte üstte şey var müdürüm.
O terlik mi bana mı öyle geliyor ya?
Ya ben de benzettim de ama şeydir herhalde ya.
Değil değil.
şefim, tabla tam basmış mı arkayı?
Basmış basmış.
Basmış abi. Bas, şu anda bizim girdiğimiz yerde sadece kiriş.
Özgür kafamı sokabilmeye çalışacağım. Çıkarken ama zorlanabilirim.
Müdürüm dikkat edin bence hiç. Çünkü
Arabanın iç şeyini görmek istiyorum.
tamam da üstten bası yapıyor ha toprak müdürüm.
Heyelan, mal heyelan malzemeyi zaten içine doldurmuş da şayet içi boşalmadan görünmez.
Aynen.
Yo yo ben sağına soluna bakıyorum bir ya.
Şey var, boşluk var da bizdeki belki hani o son anda atlamışsa.
Bir susun hele. Ver bana bir.
Alın müdürüm oraya bir bakın.
Dur. Işığı bir ayar...
O kafam.
Dur kapatma.
Yok kapatma. Şey kafanıza dikkat edin müdürüm.
Dur ışığı ayarlayayım ben.
Tamam.
Işık lazım çünkü burada.
Şu ayağınızın altını biraz daha boşaltayım mı?
Bura çok dar. Şey yapamayız.
Heh.
Dur. Gelirim. Elimi
Bekle müdürüm. Bak bu taraf biraz daha bu taraf.
Şuradaki demire dikkat et.
Heh. Tamam.
Şuradaki demire.
Bekle müdürüm. Kaskını alayım ki sen çıkasın.
Benim tek kolum kaldı.
Bekle müdürüm. Bekleyin abiler.
Bu tarafa doğru şey yap. Ayağını
Bekleyin müdürüm.
Tamam. Kurtardım.
Ayağını çıkar ayağını.
Tamam mısınız müdürüm?
Dur dur. Şurada şuraya da bakalım Özgür. Şu boşluğu biraz aç.
Burayı mı?
Bak şurada.
Bekle müdürüm sen bunu tut. Ama tutamazsın sen de.
Dur.
Sen çok kötü. Bu tarafa doğru biraz daha getir.
Ben biraz daha sürünmem lazım oraya.
Ha, gel müdürüm.
Dur.
Şimdi hafiften dön kafanı bu tarafa.
Şuraya bakmalım. Bak şu altı boşalt.
Tamam. Tamam müdürüm.
Şu altı boşalt hemen. Şu kafamı bir ayarlayayım.
Tamam.
Baret neredeydi?
Bareti dışarı verdim ben. Bekle abi, yok yok baret verme.
Dur dur. Bir şunu Özgür.
Sen bunu tut.
Şurayı boşalt.
Bu sırtıma bir şey mi takılıyor bunu?
Şuradan bir baksana bir görünüyor mu?
Burada demir var.
Özgür.
Hı.
Şuradan bir bak bakayım. İçeriye uzat.
Bir saniye.
Bir şey görünüyor mu? Şu ışıkla birlikte.
Tamam.
Elinle içeriye uzat. Dur şu tahtayı alayım oradan tut. Uzat içeriye. Görünüyor mu? Uzatabildin mi?
Oradan gelebilecek en azından bir haberde.